Müzisyen ve uluslararası yatırım danışmanı Tuncay Bey burada. Tuncay Akyol. Hoş geldiniz Tuncay Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız? Çok teşekkürler.
İyiyiz, teşekkürler.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldiniz Tuncay Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, biz sizi hem iş adamı hem de müzisyen kimliğinizle tanıyoruz.
Evet.
Ee, kendi hayatınızda hangisi daha ağır basıyor?
Şimdi şöyle aktarayım ben. Sonuçta katıldığımız birçok televizyon programında biz e, sürekli olarak aktarıyoruz. Bizim e, normal standartlarda, bizim normal hayatımız içerisinde biz özellikle uluslararası alanda iş ve ticaret ve hatta yatırım projeleri geliştiren, bunlarla ilgili danışmanlıklar yapan, yurt dışındaki firmalarla ilgili burada yatırım projeleri geliştiren, aynı zamanda buradaki firmalarımıza da yurt dışında danışmanlık yapan iş insanlarıyız.
Evet.
Normal standartlarda bizim bütün hayatımızın içindeki zamanımızın iş, asıl iştigal konumuz bu.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, bundan, bundan, bundan bağlantılı olarak da özellikle hani yurt dışında seyahat ediyoruz. Uluslararası alanlarda çok ciddi projeler geliştiriyoruz. Hani e, yapmış olduğumuz çalışmaları da e, özellikle global anlamda yapıyoruz. Hani ülkemizin özellikle kültürel, e, üretimsel ve hizmetsel değerlerini yaklaşık yirmi yıldır, yirmi beş yıldır uluslararası arenalara taşıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir e,
Evet. Anladığım kadarıyla uluslararası çalışıyoruz. Peki burada nerede doğdunuz? Nereden uluslararası oldunuz? Bize biraz daha böyle bir doğ- doğuştan anlatırsanız böyle daha, daha memnun olacağız.
ya ben e, Beykoz İstanbul doğumluyum ama hani Türkiye'de yaşamadığım kadar yurt dışında yaşadım
Evet.
Hı.
diyebilirim. Çünkü özellikle bizim işimiz gereği biz e, yıllardır, yaklaşık yirmi beş yıldır elimize çantayı alıp bütün dünyayı dolaştık. O dolaştığımız süreç içerisinde işte ülkelerin kültürlerini öğrendik. O kültürlere ile ilgili nasıl ürün geliştirilir, nasıl hizmet geliştirilir, bunlarla ilgili profesyonellik kazandık.
Anladığım kadarıyla birçok alanda da iş yapıyorsunuz. Bir genel proje oluşturmak, bu projeyi başından takip etmek, ilişkileri kurmak.
Tabii, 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 tabii.
Bu bir yere...
Anahtar teslim A'dan Z'ye yatırım projeleri oluşturuyoruz. Ha, bu yatırım projesi derken neden bahsediyoruz?
Evet. Neden bahsediyoruz?
Yatırım projesi e, özellikle fabrika kurulumları, joint venture firma ortaklıkları, özellikle e, ticari anlamda yapılması gereken firma ortaklıkları ve firma kurulumları.
Evet.
Bunu dünyanın her tarafında yapıyoruz. Hani nerelere gittiniz, ne yaptınız diye sorarsanız bunu artık mesela geçenlerde her zaman onu e, söylüyorum. E, benim oğlum işte geçenlerde böyle haritayı gösterdi. Baba nerelere gittin? Ya oğlum dedim, yanlış soru soruyorsun.
Gitme, nereye gitme?
Gitmediğin ülkeleri soracaksın. Hani bu bağlamda bizim işimiz bu. Hani e,
Evet, mesela burada ben bir araya girdim ama ben, ben, ben de sağlık turizmi yapıyorum ve birçok dünya ülkesine de bir, bir şekilde gitmek, işte oradaki insanlarla konuşma
Aynısını ben de soracağım.
evet.
şansımız da oluyor. Biz kendi alanımızda e, bir şeyler yapıyoruz, kendimizi geliştiriyoruz belki ama bir gün günün birinde ben İspanya'da bir iş kurmak istiyorum dediğimde sizin e, burada mı siz devreye giriyorsunuz? Gelin size hangi işler yapılabilir burada ve bu bu hangi işler daha karlı olur ya da hangi bütün ya bir alan kısıtlamanız yok anladığım kadarıyla.
Tabii biz bunların analizini yapıyoruz. Kesinlikle. Kesinlikle. Bizim daha halk diliyle anlatalım.
Evet.
Doğru bir şey söylediniz. E, bizim cebimizde paramız var.
Evet.
Biz uluslararası çalışmak istiyoruz ve ne iş yapabiliriz konusundaki soruları biz cevaplıyoruz.
Bulunduğunuz sektörle ilgili olarak tabii biz sektör analizi ve ülke analizi yapıyoruz.
Bu her, her ülke olabiliyor.
Normal standartlarda bizim yaptığımız iş bu. Buna göre de hani ülke neresi olursa olsun, ister Avrupa olsun, ister Orta Doğu, ister Uzak Doğu, Asya olsun. Buralarda neler yapılabilirle ilgili biz halihazırda zaten projeler geliştiriyoruz. Bunlarla ilgili hani e, olasılığı olan parlak sektörleri araştırıp bütün danışanlarımıza bu bilgileri veriyoruz. Ha, bu noktada ha, ben dünyanın şu ülkesinde olmak istiyorum, nasıl olmam gerekli sorusunun cevabını biz anahtar teslim firmalara veriyoruz.
Ya bir değil mi?
Böyle de bir hizmeti sağlıyoruz.
Evet. Bu çok aslında çok önemli bir şey. Biz biraz da sektör olarak bilmek çünkü evet biraz da onun da girecektik.
Tabii özellikle pandemi sonrasında biraz sonra bahsedeceğiz. Ee, şu dünyanın küreselleştiği,
Pandemi, evet, dünya küreselleşiyor, çok
Evet.
koronadan sonra dünyanın işte bir işte milat öncesi, milat sonrası ne olacak?
şekilleşiyor. Evet.
İşte yeni bir dünya düzeni herkes
Milat diye adlandırabiliriz diyorsunuz.
Aynen.
bahsediyor böyle ama ne olacak?
Evet.
Hani oradan ne, nasıl yerimizi alacağız?
Biz de tam onu sor.
Bizim için önemli bir konu bu. Hani biz baştan beri bunu anlatıyoruz. Ben katıldığım, gittiğim bütün televizyon programlarında da aslında bunu söylüyorum. Ee, bizim ülke olarak çok stratejik bir noktadayız. Bu stratejik noktada güzel yönetilirse bu süreç çok çok avantajlı bir konuma doğru gidebilir.
Evet.
Çünkü biz öyle bir yerdeyiz ki işte hani Orta Doğu'yu, Avrupa'yı birbirine bağlayalım.
Evet.
Buradaki bütün e, ticari imkanları ve ticari yatırımları yönlendirelim noktasındayız.
Birçok alanda da çok şanslıyız bu konuda.
Bunun için de işte biz buradan yola çıkarak bütün hayatımızı biz e, buna entegre ettik.
Kesinlikle.
Bütün çalışmalarımızı da böyle yaptık. Hani biz alalım, dünyayı dolaşalım. Bu aslında şöyle başlıyor, şunu söyleyeyim ya işte nereden geldi derseniz, hani nasıl bir e, buralara kadar geldiniz
Evet.
Evet.
sorusunu soracaksınız çünkü. E, ya bir ülkenin, bir toplumun, ben şuradan yola çıkıyorum çok basit, e, herkesin anlayacağı dilde aktarırsak biraz daha anlaşılır olacak. Bir toplumun e, bekasını sağlamasının çok önemli bir yöntemi var. Bu kültür entegrasyonu. Ne yaparsanız yapın, ister iş ticaret, ister sanat, neyle uğraşırsanız uğraşın, kültürünüzü entegre edemezseniz dünyada bekanızı sağlayamazsınız. Çok basit. Bunun da bize göre iki tane yöntemi var. Birisi iş ticaret, bir tanesi sanat ve kültür.
Sanat ve kültür.
Bunların taşıyıcısı olan bir toplum olduğunuz müddetçe, biz
Evet.
Evet.
yıllardır seyrediyoruz. Bakın işte Amerika'yı seyrediyoruz, İtalya'yı seyrediyoruz. Şu dönem aslında bizim için çok önemli bir dönem. Bu dönemde bizim markalaşarak işte milat değişiyor, yepyeni beyaz bir sayfa açılıyor, ülkelerin standartları değişiyor. Hepimiz işte televizyonlarda seyrediyoruz, herkes söylüyor.
Evet.
Yepyeni bir dijital dünya kuruluyor.
Dijital
Bu
Lütfen.
gelişme.
dijital dünyada iş modelleri hiçbir zaman değişmeyecek.
Ben
Dijital iş dünyasına adapte olabiliyorsanız bir şekilde siz bütün bunların devamını sağlayabileceksiniz. Ama dijitalleşemeyecek tek şey hisler ve duygular olacak.
bir yandan sanatçı kişiliğiniz herhalde orada işin içine giriyor. Hem bir
Buradan işte onu onu
Evet.
evet ticarette sanatı.
onu getireceğiz. Biz
Bir de ben bir bir, bir, bir Barış Manço şeyi var, havası var. Onda da böyle bir Türkiye'yi dünyaya tanıtma havası vardı.
Barış abi,
Böyle bir sanki böyle bir onun e, misyonundan da bir şey, bir tat, tat var gibi sizde. Ben öyle bir şey algılıyorum.
ya şöyle diyelim, şöyle anlatayım işte Buganda biz onu anlatacağız normal standartlarda.
Evet.
Şimdi Barış abi e, bu, bu, bu ülkeye gelmiş en önemli değerlerinden bir
En değerli, en
Evet,
tanesidir bana göre.
önemli
kesinlikle.
Çünkü biz e, buradan da selam söyleyelim işte Tamer
değerlerden biri kesinlikle, evet.
Evet, nurlar içinde yatsın.
Şahin onun menajeri, yüz elli tane ülkeyi beraber dolaştı. Biz birlikte çalışırız Tamer Şahin'le.
Öyle mi? Bir, bir, bir bağ da var yani. Ben size gayri ihtiyari sordum.
Tabii tabii.
Evet.
Oradaki, oradaki şey aslında şu. Yani işte bu kültür entegrasyonunu doğru yapabilecek metodları uygulayabilmek. Ben dedim ya hani birisi bunlardan sanat, birisi iş ticaret. İş ticaret alanında biz yıllardır bunu yapıyoruz. Ülkemizi dünyaya taşıyoruz. Yani taşıyoruz derken ne yapıyoruz? E, sonuçta bu bir ürün pazarlamak değil. Kültürünüzü götürmek, o insanlarla aynı havayı teneffüs etmek ve siz çok batılılaşmaktan bahsetmiyorum. yüzde yüz batılılaşmadan siz kültürünüzü entegre edip doğru çalışan metotları uyarlamalısınız.
Kendi en
Bunlar bizim için çok önemli.
sanatınızla, yatırımlarınızla çok güzeldi.
Çok güzel bir, evet, çok güzel bir program oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Kendinizi de
Çok sağ
İfade
güzelce ifade etme şansımız
olun.
edebildiysek ne kadar ne, ne mutlu bize.
oldu. Teşekkürler.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Demiş bu arada. Bu koltuğu daha çok sevdim ben.
<laughs> Öyle mi?
Ben devamlı burada konuk olayım. Siz bana soru sorun.
Çok iyi.
<laughs> Böyle daha iyi.
<laughs>
Evet. Buyurun. Sizi dinliyorum Tülay Hanım.
Şimdi e, medikal estetikte o konuda uzmansınız Resul Hocam.
Evet.
Saç ekimiyle ilgili.
Aslında medikal estetikten ziyade saç saç ekimi yapıyoruz.
Evet.
Bütün işte yaklaşık iki bin dokuzdan beri ben bu işi yapıyorum.
Evet.
Ve hemen hemen iki bin dokuzdan beri de başka da bir şey yapmıyoruz. Sadece saç ekiyoruz.
Saç çekiyorsunuz, evet.
Ee, evet, burada e, uzun yıllara varan bir tecrübenin de getirisiyle e, bir alanda sadece bir alanla uğraşmak çok daha aslında keyifli, hem daha başarılı oluyorsunuz aynı alanda, hem de daha keyif alarak iş yapıyorsunuz.
Evet. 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 Spesifik çalışıyorsunuz, evet.
Ve ben iki bin dokuz yılından beri sadece yaptığım iş saç, saç ekimi yapıyorum.
Saç ekimi.
Evet.
Peki o zaman şöyle soracağım. Belki size çok basit gelecek ama saç ekimi nedir?
Saç ekimi artık çok yaygınlaştı.
Evet.
Öncelerde çok biz anlatıyorduk işte saç ekimi şöyledir böyledir.
Ama çok yöntem var.
Artık gerek kalmadı.
Yani
Donör bölgeden var. İnsanların saçlarının dökülmediği, hatta yani bu saçların dökülmediği, hatta biz bunu e, işte Süleyman Demirel örneğiyle verdik.
donör derken, evet.
Orada bile kalıyor diye. O kalan saçtan ön tarafa taşıyıp ön tarafı saçlandırmak e, şeklinde transfer, saç nakli yapıyoruz.
Peki bu transfer yapılan bölgede bir daha asla saç çıkmıyor mu?
Şöyle bir saçı e, burada genetik olarak dökülmeyen kısımdan saçın iki kulak arkasındaki arka bölgeden saçları alıp ondan sonra da ön tarafta dökülen alana taşıyoruz.
Daha seyrekleşiyor. Evet.
Tabii taşıdıktan sonra o kökler genetik olarak kuvvetli kökler olduğu için bir daha dökülmüyorlar. Ve dolayısıyla da ömür boyu e, taşıyor insan e, ekimden sonra en fazla bir yüzde onluk bir hafif bir azalma olur.
Hmm, evet.
Onun dışında ciddi bir azalma olmaz. Hayat boyu da kalıcı saçlara kavuşmuş oluyor.
Teşekkürler. Peki herkese saç ekimi yapılabilir mi?
Herkese saç ekimi yapılabilir tabii. Bu ihtiyaçla alakalı. Eğer ihtiyacı olan varsa e, Tabii yaş faktörleri var, kadın erkek faktörleri var ama bu ihtiyaçla alakalı.
Sistemik rahatsızlıklar.
Ben işte e, daha önce de anlattım. İtalya'nın başkenti Roma'da bir yedi yaşında bir kız çocuğuna kaş ekimi yaptık. Yüzü yanmış bir çocuğa. Demek ki yedi yaşına da yapılabiliyor ama bu ihtiyaçla alakalı. İşte yirmi bir yaşında tamamen kel olmuş gelmiş ve artık saç ekimine ihtiyacı başlamış hasta da olabiliyor. A, ve rekor yaşım benim yetmiş iki, yetmiş iki yaşındaki bir hastanın da evet e, e, ihtiyacı varsa yapılabiliyor.
Hmm. Oo. Yaş kısıtlaması yok. Hmm. Yani saç, kıl kökleriyle alakalı şu yaştan itibaren yapılır, şu yaştan sonra yapılmaz.
Bir yaş, evet, bir yaş ihtiyaç ve e, dökülme tabii ki.
Öyle bir şey yok. Tamam.
Gençse saç dökülmesi devam ediyorsa ya biraz daha bekleyelim tamamı dökülsün ondan sonra yapalım, bir takım öneriler olabiliyor muhakkak ama burada sınır ihtiyaç. İhtiyaç ne, ne kadar ve ne zaman ihtiyacıyla olduğuyla alakalı.
Tamam. Yöntemler?
Yöntemler F U T ve F U E diye ikiye ayrılıyor.
Nedir bunlar?
Yani F U T, F U T çok eski bir yöntem. Onu çok anlatmaya gerek yok. F U E var. F U E yöntemi işte tek tek alınarak yerleştiriliyor. Hatta saç ekiminin bu kadar gelişmesini ve bu hale gelmesinin en önemli sebeplerinden biri. Çünkü tek tek alınarak daha doğal, daha natürel ekimler yapılmaya başlandı. Böylelikle de insanlara Aa, hakikaten bu iş güzel yapılıyormuş denilmeye başlamasının aslında F U E'nin gelişimiyle beraber.
Evet.
Ee, bunun içerisinde de işte D H A dediğimiz implanter kullanılan işte e, direct hair transplantasyon deniliyor.
Hmm.
E, kalem yardımıyla saçı köküne zarar vermeden yapılan yöntemler var. Biz şu anda e, D H A yöntemiyle, F U E tekniğiyle yapıyoruz. E, şu anda da güncel olan, dünyada da en çok uygulanan ve hastaların da en çok tercih ettiği yöntem.
Çok teşekkür ederim Resul Hocam.
Rica ederim.
Çok güzel bilgiler verdiniz.
Programımıza konuk ettiniz.
<laughs> Ay, çok çok güzeldi.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program yapıyorsunuz. Severek izliyoruz sizi efendim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Programımıza yeni konuğumuz Tülay Hanım'la <laughs> devam ediyoruz. Tülay Hanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş buldum efendim. Çok güzel bir programınız.
Nasılsınız?
Tebrik ederim programınızı.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Nasıl konuk koltuğunda oturmak? Nasıl bir his?
Heyecanlı. Programın her bölümünde heyecanlı konuk, sunucu.
Evet. Tülay Hanım Denizli'nin e, hatta Türkiye'nin ünlü diş hekimlerinden biri. Gerçekten bu konuda da çok başarılı. Ben e, hem arkadaş olarak hem de bir hastası olarak çok iyi biliyorum. Çok başarılı bir hekim. Bugün Tülay Hanım'la diş hekimliği konuşacağız. Diş hekimliğini, diş estetiğini konuşacağız. Evet, gülüş tasarımından başlayacağım ben.
Teşekkürler.
Gülüş tasarımı nedir? Nasıl yapılır?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gülüş tasarımı değişik yöntemlerle yapılıyor. Öncelikle hastanın ihtiyacı neyse.
Evet.
Yani eğer hasta gülüş tasarımını renk konusunda gülüş tasarımı istiyorsa sadece bleaching. Dişler düzgündür, sadece renk sarıdır. O zaman bleaching yapılıyor.
Evet.
Diş beyazlatma.
Dişlerde çapraşıklık var ise öncelikle dişlerde herhangi bir kesim veya hasar vermeden diş teli takıyoruz.
Hı.
Diş teliyle dişleri konumlandırıyoruz. Gerekiyorsa bleaching yapıyoruz. Herhangi bir kesim işlemi yapmıyoruz. Yani gülüş tasarımında en son tercihimiz genellikle diş dokusuna zarar vermek veya dişi çekmek veya implant yapmak. Tabii ki bunlar da yapılıyor.
Evet.
Ama bunlar en son tercihimiz. Eğer ki dişlerde konum bozukluğu diş teliyle düzeltilemeyecek e, derecede kötüyse o zaman tabii ki zirkonyumlara, laminelere geçiyoruz. Ondan sonra e,
Aslında çok komplike bir konu. Bu önce problem keşfedilecek, röntgenler çekilecek.
evet çok komplike. Önce evet röntgenler çekiliyor. Bizde dijital tasarım yapılıyor. Dijital smiling deniyor.
Öyle mi?
Evet, hastanın röntgende, rönt, fotoğrafları çekildikten sonra o, o fotoğrafların üzerinde e, simülasyon yapıyoruz.
Evet.
Hastaya işte nasıl sonunda nasıl olacağını gö- evet gösteriyoruz.
Görüneceğini de gösteriyorsunuz. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Evet, sonrasında da sonrasında da hasta e, eğer isterse geçici olarak bu simülasyonu gerçeğe dönüştürüp bir gün içerisinde geçici dişini takıyoruz.
Bunu da konuşmakta fayda var.
Eğer teli olmayacak ise. Hasta bir gün işte evinde akrabaları, işte eşi dostu o dişiyle gezip memnun olup olmadığına bakıyor. Sonra gerçek işleme geçiyoruz. Önce dijital smiling, sonra mock-up dediğimiz geçici, sonra gerçeği.
Hmm. Evet, bu, bu da çok önemli bir ayrıntı. Öncesinde fark ediyor olmak, hasar vermemiş olmak, sonrasında önce bir simülasyonla gösteriyor olmak.
Evet, hasar vermiyoruz önce. Evet. Evet.
Bunlar önemli. Burada gülüş tasarımında e, bir yaş sınırı var mı ya da bir cinsiyet sınırı, yaş sınırı?
Evet, yaş sınırı var gülüş tasarımında. Bir kere kesinlikle karışık dişlenme döneminin bitmiş olması lazım. Bu ne demek? on iki yaş sonrası, yani e, eğer diş telleri gerekiyorsa on iki yaş sonrası veya on bir yaş civarında yapabiliyoruz. Ama kaplamalar, implantlar işin içine girecekse eğer mutlaka ve mutlaka on sekiz yaşa beklemek gerekiyor. Yani ondan önce yapılmaması gerekiyor ama üst sınırı yok.
Evet.
Alt sınırı var ama üst sınırı yok.
Üst sınır yok.
Evet.
Peki burada diş etlerine de bir müdahale yapılır mı?
Evet.
Diş etleri de önemli mi burada?
Diş etleri tabii e, gülüş tasarımı şöyle diyeyim. E, yüz, dudaklar ve diş etleri hepsi bir bütün.
Evet.
Güldüğünüz zaman gözlerinizle olan hizası, burnunuzla olan hizası, dudakların kıvrılma şekli, dudaklar kıvrıldığında diş etlerin görünme e, miktarı öyle diyeyim. Şimdi gummy smile diye bir e, rahatsız, rahatsızlık demiyorum ama estetik bir kaygı var. Gummy smile.
Nedir gummy, gummy smile?
Evet, gummy smile güldüğünüzde diş etlerinizin çok fazla görünmesi.
Hmm.
Dişlerin daha küçük, diş etlerin daha yoğun görünmesi. Normalde normal gülüşte insanlar güldüğünde sadece dişleri ters C şeklinde görünür.
Hmm.
Diş etleri çok az görünüp dişler ters C şeklinde görünür. Dudaklar yukarıya, kulaklara doğru kıvrılır. Ama hasta gummy smile ise diş ve diş etleri ya eşit miktarda veya diş eti daha fazla görünür. O zaman tabii ki bunların da diş eti kesiliyor veya dudak indiriliyor.
Hmm, değişik varyasyonları var.
Anladığım kadarıyla çok profesyonelce yapılması gereken, a- içerisinde e, profesyonelliğin, bilimin, sanatın olduğu çok komplike bir iş.
Tabii, tabii. Ortodontinin, evet, evet, aynen, aynen.
Hem bilim var, simülasyon bilimi var, hem sanat var, bakış bir bakış açısı var, dijital yaklaşım var.
Evet, dijitalleşme var. Tabii, tabii, tabii.
Ee, Tülay Hanım da Denizli'de bu işin çok önemli duayenlerinden biri bildiğim kadarıyla.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, ikinci bir konu da e, implant. Ee, bu herhalde diş dişteki şu anda en çok kullanılan tedavi modellerinden biri.
Evet, diş eksikliğinde. Evet.
Ee, bir, böyle ufak nüanslarla başından bize bir implantı biraz anlatır mısınız?
Şimdi diş implantları, e, diş, eksik dişlerin yerine konması. Sabit diş tedavisi diyelim. E, bunlar titanyumdan yapılan e, metal diş kökleri diyeyim.
Evet.
İmplantlar. Bu metal diş köklerinin üzerine, titanyum diş köklerinin üzerine belli bir süre sonra dişin kendisi yerleştirilip e, hastanın dişsizliği sonlandırılıyor. Gerekirse işte tam boş ağızda işte toplam altı ya da sekiz taneyle hasta dişlendirilebiliyor. Veya her bir dişe e, birer tane implant olmak üzere tüm dişlerde kullanılabilir. E, dişsizlik probleminde bence hastanın sistemik durumu yeterliyse, yani ne demek bu? İşte kalp rahatsızlığında yoktur, şeker yoktur, yüksek kortizon kullanımı yoktur. Bu tip hastalarda maalesef ki implant yapılamıyor.
Kalp hastalarında, yüksek kortizol kullananlarda ve belki şekerde, tabii şekerin biraz ilerlemiş versiyonu değil mi?
Evet, yani yüksek, yani damar değişmiştir.
Böyle yeni başlamış bir diyabet hastası değil.
Evet, evet. Yani e, kardiyak rahatsızlıklarda biraz daha teknoloji ilerledi. Evet, implantların e, üzerlerine kaplanan madde farklılaştırdı.
Evet.
Biraz daha o sınırları zorlamaya başladı, yapabiliyoruz ama iyileşmeyi geciktiren tüm sistemik hastalıklarda implantın evet yerleştirilmesinde çok dikkatli olmak gerekiyor.
Dikkatli olmak gerekiyor.
Onun dışında tamamen implantla tedavi yapılabilir.
Ama her bu şu anda herhalde eksik dişin en önemli tedavi modeli ve en geçerli tedavi modeli implant.
Evet. Tabii tabii.
Yani bir yerde diş eksildiği zaman hemen yerini doldurmak ve implanta doldurmak gerekiyor.
Tabii. Evet, dişsizlikte evet kesinlikle en önemli yöntem.
Dişsizlikte. Ee, peki böyle şu, bu, bu hastalıklar dışında saydığınız işte ilerlemiş diyabet, kardiyak problemler, daha bu da buna da yapılamaz denilen bir grup var mı diş implantı?
Evet. Yani insülin kullanmaya geçmiş hastalarda, daha doğrusu şöyle genelleyeyim. Hemoglobin A bir C diye bir değer var biliyorsunuz, kan değeri şeker hastalığına üç aylık ortalama şeker e, tahlili.
Evet.
Eğer hemoglobin A bir C değeri normal kit değeri, şimdi ben şey ver, aralık vermeyeyim çünkü her kitin aralığı farklı oluyor. O yüzden o kullanılan kitin aralığından daha fazla ise eğer, atıyorum kitin değeri altı nokta beştir ama hastanınki yedidir. Tabii ki bu hastada yapılamıyor. Ama yapılamaz diye bir kural yok. Şeker düzenlendiğinde, diyetini yaptığında, bu yine aynı normal seviye aralığa döndüğünde tabii ki yapılabilir.
Evet.
Yüksek kortizon kullanımında, işte kanser tedavisi sırasında bunlar imkansız.
Çok teşekkür ediyorum. Tülay Hanım e, daha bizi yine bilgilendirecek konuda.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü çok hakikaten gerçekten çok iyi e, bir e, bilgi birikimine ve tecrübeye sahip.
Yine bir Hayatın Tadı programının sonuna geldik. İzleyicilerimizi izledikleri için, konuklarımıza katıldıkları için çok teşekkür ederim.
Evet. Bugün yine eğlenceliydi. Müzik vardı, özel konuklarımız vardı, yemeklerimiz vardı.
Evet. Yemeklerimiz vardı.
Önümüzdeki hafta da yine eğlenceli olacak. Çok ilginç konular olacak. Güzel konuklar olacak. Hem eğleneceğiz hem bilgileneceğiz. Bizi izlediğinizi biliyoruz. Daha da çok izleyeceksiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.